Hepinize merhaba arkadaşlar. En son hatırlarsanız geçen ayın on beşinde video attığımda, düzenli videoya başladığımda şey demiştim size. Eğer kanala işte aboneyseniz, like atıyorsanız, yorum atıyorsanız ben size her ay sonunda otuz liralık R P veya Steam cüzdan kodu gibi şeyler vereceğim demiştim. Size bunu bahsetmiştim. Ayın on beşi de oldu. Bakın ayın on altısı bugün. İşte videoları falan inceledim. Baktım yorum, like. E, iki kişi de çok var. Bir Hlav B T diye bir arkadaş var. Efe. Onda bir de Herakle var. Batın. O ikisinde vardı. Bu ay Batın'a vereceğiz. Bir dahaki ayda aynı şey olursa, ikisinde çok olursa direkt Efe'ye vereceğiz. Artık yapacak bir şey yok. Öyle yaptık. Şimdi hani sözümüzü tutalım. Madem ağızdan çıktı. Çağırdım Discord'a. O da geldi sağ olsun. Şimdi R P'sini vereceğim. Batın sana bir e, kod veriyorum kanka. Onu bir yapıştır bakayım. Olacak mı?
Tamam. D C, D C'den at özelden.
Tamam, özelden fırlattım sana kanka. Bir de kanka böyle yüklendikten sonra bana bir ekran görüntüsü atabilecek misin?
Telefondan çekip atarım ya. Bilgisayardan pek bilmiyorum.
Tamam. Şey bilgisayardan da şey var ya kanka bu e, F on ikinin yanındaki tuş. Ona basıp bana özele gelip C T R L V yaptığın zaman direkt fırlatıyor zaten. Bir bak bakalım olacak mı bir tane.
Attım.
Hı, tamam olmuş, tamam. Tamamdır. Bir dakika hemen geliyorum. Arkadaşlar gördüğünüz üzere Batın S S'ini de attı, screenshot'ını da attı. Gözüküyor. Verdim. yirmi dört T L ne yazıyor lan orada? Allah Allah, ben otuz iki liraya aldım. What the fuck? What the fuck is going on? Aynen bakın burada attım otuz liralık. Ben size buradan göstereyim. Direkt Batın da oradan sekiz yüz kırk R P'yi etkinleştirmiş. Abi çekiliş devam edecek. Dediğim gibi her ay bu bitmeden sürecek bir şey yani. Ne like atarsın, yorum atarsın, abone olursun. Sana da çıkar. Bir şansınız dene derim ben. Bedavadan otuz lira gelecek. Sadece like atıp yorum atmanız gerekiyor. Ah, İnşallah bir gün kazanmaya başlarız da çekiliş de yaparız. Bu aylık değil de artık. Yani on kişiye veririz bakarsın. Olursa inşallah. Bakalım. Arkadaşlar dediğim gibi çekilişler devam ediyor. Siz de bir şansınızı deneyin derim ben. Hadi dikkat edin kendinize.